Mesaj çok açık. Yani Türkiye'de milyonlarca Kırım Tatarı yaşıyor. Şu anda Kırım Tatarları kendi vatanlarından daha çok vatanların dışında yaşıyorlar. 20 ülkede dağınık vaziyetteler ve dolayısıyla Kırım Tatarlarının yok olmadığını, kültürlerini, medeniyetlerini ve mevcudiyetlerini devam ettirdiklerini bütün dünyaya ilan etmek istiyoruz, duyurmak istiyoruz. Mesaj o. Ya buna karşı var olduğumuzu, dik durduğumuzu gösteren bir şey. Yani bu Kırım'ı Tatarsızlaştırma ve Müslümansızlaştırma siyaseti ta 1783'ten beri devam eden bir politika. Bu bugün başlamadı. Yani Kırım Tatarlarını yok etme politikası 240 yıldır devam ediyor. Yani bugün dünyada bu kadar Kırım Tatarı neden yurt dışında yaşıyor? Yani vatandan dışında yaşıyorlar. Bu çok açık. Kırım'da efendim uygulanan, sadece Kırım'da değil, eski Kırım Hanlığı coğrafyası, Kırım'da ve Kıpçak'ta, yani Romanya'dan İdil'e kadar olan Kıpçak dediğimiz coğrafyadaki milyonlarca insan Balkanlara, Osmanlı topraklarına göç etti. Bu baskı sonucu oldu. Şimdi bu 20. yüzyılın başında ve Sovyetler zamanı belli devrelerinde de Kırım'dan göçler oldu. Bunun sebebi nedir? Asimilasyon politikasıdır. Ve bu asimilasyon politikası sadece Çarlık zamanında değil, Sovyet zamanında da devam etti ve şu anda Putin rejiminde de hala devam ediyor. Yani politika, devletler değişti, rejimler değişti ama politika hiç değişmedi Kırım'da. Bizim yani bu dervizaların efendim ya da tebreşlerin, Hıdrellezlerin, daha doğrusu bizim folklorumuzun, müziğimizin tek bir şeyi var, amacı var. O da bizim halkımızın var olduğunu göstermektir. Başka bir şey değil. Bu ormandaki bütün ağaçlar dernek üyelerimiz tarafından dikildi. Yani ve bunun bakımı, korunması ve büyütülmesi, genişletilmesi derneğimiz tarafından yapılmaktadır. Ve bu ormanın adı Kırım Hatıra Ormanı'dır. Yani o bakımdan özel bir anlamı var. Aynı zamanda burası Toydemir Köyü, Tatar Köyü'dür. Buranın bir özelliği daha var. İstiklal Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda burası Yunan ordusunun geldiği son noktadır. Yani buradan geri dönmüşler. Burası karargahtı, ordu karargahı ve burada efendim şu karşı ovalar hep binlerce şehitlerin yatmış olduğu bir yer. Ve burada da şehitlerimiz var. 80 civarında şehidimizin şeyi var. Onlarla ilgili de inşallah önümüzdeki yıl bir anıt dikeceğiz burada. Yani şehitlerimizi anmak için bir anıt dikilecek. Yani burası hem Kırım'a bize şey yapan, hem İstiklal Savaşı'nın efendim o Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşuna bir mesaj veren efendim Kırım Tatar halkının efendim bir şeyi, yani bir kültürel çalışması ya da ne tarihi çalışması, ne derseniz deyin buna. Yani böyle bir amaçla yapıldı burası ve sağ olsunlar köydeki şubemiz, burası da şubemiz var, Toydemir Şubesi. Yani bu şubemiz de bu ormanı hakikaten çok iyi şekilde bakımını yapıyor. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum.